Çavuşbaşı Çiftlik Mahallesi Ebubekir Camii. Beykoz'a bağlı Çiftlik Mahallesi'ndeyiz. Doğayla iç içe bir yer burası. Yeşilin her tonunu nereye bakarsanız bakın görmeniz mümkün. Bu mahallede yer alan Ebubekir Camii'ndeyiz. Mustafa Tüter isminde hayırsever bir iş adamı tarafından yaptırılmış bu güzel cami. bin dokuz yüz doksan altı yılında inşaatına başlanmış ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında ibadete açılmıştır. Tek minareli ve tek şerefeli olan caminin bir büyük, yedi küçük, iki de yarım kubbesi bulunmakta. iki bin metrekarelik bir arsa üzerine inşa edilen caminin iç kullanım alanı üç yüz elli metrekaredir. Cemaat kapasitesi ise yedi yüz elli kişiliktir. Camiye ait bir lojman, bir de hanımlara özel yatılı Kur'an kursu bulunmakta. İçi tamamen çeşmi bülbül desenli taşlarla döşenmiştir. Yerde yeşil renkli halı kullanılmış. Tavanlardaysa Osmanlı döneminden esinlenilerek yapılan süslemeler yer almakta. Sütunların arası kemer olarak dizayn edilmiş. Üstlerinde ise mavi tonlarında çizilmiş desenler bulunuyor. Kürsü, minber ve mihrapta ise çini desenli taşlar tercih edilmiştir. Aydınlatma olarak sarkıt taşlı avizeler kullanılmıştır. Mihrabın sol kısmında ise bir kitaplık yer almaktadır. Üst kat, alt katta olduğu gibi mermer sütunlardan oluşmakta. Pencere kenarları ise taç şekli verilen motiflerle süslenmiştir. Her köşesi, her mahallesi ayrı güzeldir Beykoz'un. Burada güzel zaman geçirilecek ve gezilecek çok yer var. Bir gün hem Beykoz'a gelmenizi hem de bu güzel camiyi yakından görmenizi tavsiye ediyoruz.